Nasılsın?
İyiyim Tahir, sen nasılsın?
Ne olsun? Mahalleye alışabildin mi?
Alıştım, sevdim burası. Sen nereye böyle?
Eve gidiyorum. Hadi eyvallah. Şey...
İnci, adım İnci.
Görüşürüz İnci.
Görüşürüz ama ne zaman?
Merhaba.
Merhaba.
Sizi hep görüyorum ama bir türlü tanışmaya fırsat olmadı. Ben Ekrem.
İnci.
Memnun oldum. Mahallemize geldiğinden beri güzelliğin aklımdan çıkmıyor İnci.
Benden ne istiyorsun?
Bir şey istediğim yok İnci. Sadece sana daha yakın olmak istedim.
Ama beni korkutuyorsun.
Korkutuyor muyum? Ben canavar mıyım?
Lütfen beni rahat bırakır mısın?
Ne oluyor kızım? İncilerimi döküyor iki laf etsek.
Senin kim olduğunu biliyorum. O yüzden de seninle konuşmak istemiyorum. Anladın mı Tilki Ekrem?
Kimmişim ben de benimle konuşmaya tenezzül etmiyorsun?
Bırak, bıraksana kolumu.
Soruma cevap versene. Kimmişim ben?
Sen, sen Zümrüt'ü öldürdün.
Bak kızım, her duyduğuna inanmayacaksın bu hayat. Sana yanlış anlatmışlar.
Ne istiyorsun benden? Ne yaptım ben sana? Bıraksana! Bırak kolumu! Bırak diyorum.
Bak kızım, sana iki laf anlatmaya çalışıyorum şurada.
Bırak beni!
Bir dinlesene sen beni.
Ne oluyor gene tilki?
Laflıyoruz İnci'yle.
Seni rahatsız mı ediyor?
Ben, ben sadece biraz korktum.
Onu rahatsız ettiğim falan yokmuş. Duydun mu aynalı?
Haline, tavırlarına dikkat et Ekrem. Kapışmayalım gene.
Benim de kapışmaya niyetim yok zaten. Bugünlerde keyfim yerinde. Bunu da kimsenin bozmasına izin vermem. Görüşürüz İnci tanesi.
Yürü lan. Seni rahatsız ederse haberim olsun. Bu şerefsiz her gördüğünde şansını dener çünkü.
Tamam Tahir.
İnci!
Merhaba.
Canım nasılsın?
İyiyim, gelsene.
Yok yok gelmeyeceğim. Sana bir şey söylemeye geldim. Bugün işin var mı?
Yo.
Bak biz kızlarla bugün dışarıda buluşacağız. İşin yoksa sen de gel diyecektim. Gelmek ister misin?
Tabii ki isterim. Nereye gideceğiz?
Şu yakınlarda bir çay bahçesi var. Orada buluşacağız. Önceleri evde toplanırdık. Uzun zamandır da bir araya gelemiyorduk. Çok eğlenceli olur dedikodu falan.
Tamam, ben üzerime bir şey alayım, geliyorum.
Hadi ben seni bekliyorum. E, çabuk ol ama. Nişan olmaması daha iyi oldu bence. Bir an önce evlenin de şu sıkıntılar da bitsin.
Abim de öyle istiyor. Aman kavga gürültü olmadan şu iş bitsin de.
Evleniyor musun?
İnşallah.
Ne zaman?
Bir iki hafta içinde.
Ne güzel, tebrik ederim seni.
Sağ ol.
Ah, Tahir geliyor.
Kızlar ordusu geliyor.
Nereden böyle?
Kızlarla dolaştık.
Yürüyelim mi biraz?
Olur.
Hadi gidelim kızlar.
Nasıl? Evde her şey iyi gidiyor mu?
Hı hı. Melek de Sevda da çok şeker insanlar. Şimdilik bir problem yok.
Şeker insanlar mı? Sevda'ya lafım yok da şu meleği nasıl sevimli bulduğunu anlayamıyorum.
Kendi halinde yardımsever bir kız.
Yardımsever. Sedef, dikkat et o kıza.
Aman Tahir, biraz büyütüyorsun bence.
Benden söylemesi.
Tahir, benim çalışmam gerekiyor biliyorsun.
Böyle bir şey olmaz Sedef.
Ne yapacağım peki? Nasıl geçineceğim? Bunları düşünmüyor musun?
Ben varım ya.
Ömür boyu bana sen mi bakacaksın?
Sedef.